Evet, hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber yeni bir C S G O videosunda karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Smurf hesaptayım. Asıl hesapta değilim. Takım full Rus. Hello guys.
Long, long.
Evet, tahmin ettiğimiz gibi yine Ruslar. Tek başımayım. Kimsem yok. Vay Gobi. Neden B'ye gitmediniz ya? B'yi salmışlar. One more B. All B, all B guys. Go B. Bekleyelim burada biraz. Allahu Ekber. Öldük. Evet. Benim F P S'im neden bu kadar düşük? Onu anlamış değilim. Kör arkadaşımız daha. Çok fazla konuşmayacağım arkadaşlar bu oyun. Başlayalım. B'de bekleyelim. Bu arada arkadaşlar tam ayarların hepsini yapmadım. Kendi ayarlarımın. Ee, ondan dolayı düşük F P S alıyor olabilirim. Eğer video çok fazla kasıyorsa kusuruma bakmayın.
Все. Бан.
Bir düştü. Evet. Evet. Ah, ölmedik. Güzel. Ne bir yerde mi gördüm ben onu? Hayır ya. Çok kötü oynadık. Çektik şimdi, paramız da yok. Bu niye ipucu diyor ya?
Evet, çekelim. Takımda sıfır kill alanlar var da sıfır kill alan da ne bileyim yani. B'ye gelen yok. Molotov geldi. Nice. Uh, one go B. Can you go B blue? Yok abi, B ölseler de gelmezler. B'nin canı azmış. Bekleyelim burada. Biri öldü. Başka? Biri öldü. Öyle flash'ımızı atalım. Şunu alalım. Oralar temiz kaldı. Şu A K'mizi alalım. Aha. Nasıl girdin oğlum? Sen oraya nasıl girmeyi becerdin? Bizim adamlar sitede boş boş duruyor yani. Boş boş geziyorlar. Türk de yok sanki ya. İsimlere bakar mısın? Hep post isimleri. Yani oyunu Ruslar fethetmiş ya. O ne öyle? Sen ne aldın öyle? Kaçtı bir de değil mi o? Adam ölmüyor ya. Şöyle flash atalım. Kimse yok. Gel. Gel lan. Bu bir. O da iki. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar sürekli gelecek. Her gün atmaya çalışıyorum. Çalışacağım. Bu hesabı almak benim için bir iyi oldu. Çünkü diğer hesap çok yüksek bir rütbe. Ondan dolayı onunla girince birbirine sıkıyor bizimkiler ya. Onunla girince çok fazla iyi oynayan geliyor. Ondan dolayı... Kör mü oldun sen ha? Sen de öldün mü?
One more, one more ramp. Rampa gelecek, şöyle bekleyelim. Güzel flash. Ee, evet, bizim adamı öldürmemişim, tamam. Tamam, bir an bizim adamı öldürdüm sandım. Onu da duyduk. O da öldü. Evet. Keşke globaller de böyle oynasa ya. Kartallar özellikle. Kartallar da keşke böyle oynasa. Yani şöyle bir takım olmasın da.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
Yani Kartallar da keşke karşıdakiler gibi oynasa. Ne kadar güzel olur.
Throwing flashbang.
Arkadaşlar bu arada tekrar söylüyorum. Eğer video kasıyorsa sizden çok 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 özür dilerim. Aşırı derecede özür dilerim eğer video kasıyorsa. Allahu Ekber, o neydi? Körlük yaşadık orada. Ben ben bu Deagle'ı neden oynuyorum? <laughs> Sakin. Ben bu Deagle'ı neden oynayamıyorum ya? Bir şeyler oluyor bana. Yeleğimizin içinden geçmişler. Evet. Güzel kill almışlar. Helal, alkış. Evet.
Let's go, fellas.
iki üç oynayan da ne bileyim yani.
Throwing fire. Throwing smoke.
Bu yaptığım aşırı yanlış bir şey. Zaten smoke atamadım.
Laying down smoke.
Adam benim içimden vurdu adamı. Öldü. Lan nereye gidiyorsun? Kankam. Kankam mermim bitti. Kankam ölme. Kafasına torba geçirmiş. Ah be. Eğer zaman bitmese kafasına sıkıyordum o adamın. Evet, bu maç bir... Yorumlara yazın kaç kill alırım. Sonuna bakmadan söyleyin. Ne kafa saldın lan?
Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like?
kırk beş alırım ya. En kötü kırk beş alırımdır. kırk beş iyi ya. kırk beş kili. on dokuz aldık. Zaten şurada yedi el geçti. on dokuz kill.
Lan ne saklanıyorsun oğlum oraya? Bak kör olduk şu an. Aham kör oldum. Nice. Evet başladık. Adam flash atıyor. Kör edemiyor. Sprey atıp öldürüyoruz. Ve nice. Anladım abi. Neredesiniz lan? Ay düştüm ya. Orada adam vardı. Yağdıra yağdıra gidiyorum ama. Hayır ya. Nasıl öldüm ben o adama? Ramp. El gitti bu arada. Ben ölünce el gidiyor. Evet. Ya yüz trap oyuncusunu at. Neden? Adam senden iyi oynuyor kankam. Hani F iki verelim ya. Kick him all team attack me. G L indoor. I won't play. Diyor ki kimse zaten atmasın diyor. Herkes kimse atmasın diyor. dört, dört kill almış diyor. Bir anlık bir şey oldu herhalde, video gitti. Şu an geri geldik, evet. Devam ediyoruz. Headshotlarımıza da devam ediyoruz. Tamam atma flash, atma atma artık flash atma ya. Özür dilerim, özür dilerim, git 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 git. Bunlar da birbirlerini iyice trollüyor. Kankam. Tut. Tut.
What are you doing?
Tutamadı. Aa, adam atlamış. Kolay.
Same P under here.
A W P'mişmiş. A W P nedir ya? A W P silah mıdır ya? Arkadaşlar bu on birinci el otuz iki. Çok bu ya. Bu aşırı çok ya. Aşırı derecede çok bu ya. Niye böyle oldu? Ben neden otuz? Allah Allah.
Incendiary. Throwing flashbang.
Allahu Ekber.
Flashbang.
Aha. Hay kulağımı.
Deploying flashbang. Throwing smoke.
Flashbang. Kör. Herkes kör. Öldü. Altı mermim var. Kankam tut.
<laughs> Adamı öldürdüm yanlışlıkla. Ama kilim gitti ya. otuz beş. Ya. Adam maçı terk etti bu arada. Yarım saat eşleştirmeye katılmayacak. Hayda. Bizimki de gülüyor. Kıs kıs gülüyor. Ama otuz beş olacaktı. Ben buna bir eklerim ki. Ben onu istemeden öldürdüm. Kesinlikle friendly fire yapmadım. Kesinlikle arkadaşımı bilerek sıkmadım kesinlikle. Of. Adam. Adam mıydı o? Aha, Tayfun abi yardırıyorsun. Helal sana. Tayfun abi. Yok, bu ne lan öyle? Tayfun abi. Helal olsun. Helal olsun. Evet, gördüğünüz üzere beşe on üç gidiyor. Evet. Ha, bir şey yazmayayım, boşver. Evet, şimdi ilk yarının son roundu. Zeus'tan biraz trollesek mi ya? Yok ya, bu maç almışız otuz dört kill. otuz beş daha doğrusu. Gelmiş trollüyoruz. Ne trolleyeceğiz ya?
Let's move out.
Ne trolleyeceğiz ya? Troll kim, biz kim? Adam mesaj bir şeyler yazdık ama o nasıl molotof? Yani öyle bir yanıcı olabilir mi ya? Kankam. Oh, sakin. Bu adam iyi oynuyor. Ama ben kötü oynuyorum. Kankam. Ace, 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 ace. Hayır, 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 hayır. Ya, ya abi ikinci ace'imi atacaktım ya. Sağ olasınım. Eyvallah abi. Ben globalim.
Rush A.
Yapacak bir şey yok. Ben de videodayım. İnşallah sövmez ya. Neyse söverse. Aa dedi. Evet. İlk elbeyi satalım ya. Bunlar var ya, bunların hepsi buradan yarışacak. Çünkü bu özel silver taktiğidir. Bir de burada durunca ismini söyle. Bir dakika abim ya. Çantada keklik U S B ver. Hop kankam.
One man left.
Kanka.
La ölmedi. Yıkık Sad. İsim bu. Takip edersin. Abim kimseye atmayın ya. Oynuyorlar adamlar. Attack me. bir ve dokuz ne yapayım?
Let's go.
Adam bir ve dokuz yani <laughs> tek başına takımıyla beraber herkesi oynatıyormuş. İsim ne? Kendi
Throwing smoke. Watch out the sniper. Grenade out!
kankam o adam öyle vurulmuyor ya. Kankam o adam öldü sanki. Kankam öldün. Aha. Ben vuramadım. Yani direkt vücuda atmak yerine kafama deneseydi
Throwing fire.
öldürebilme şansı yüzde elli daha fazlaydı. Deagle oynayayım mı ya? Deagle. Ben Deagle çok kötü oynuyorum ama. Benim main silahım A K. Ama ben Deagle oynayacağım. Bana ne? Ben Deagle oynayacağım. Koşuyorum ki beni duymasınlar ama arkadaşlar siz her zaman shift oynayın. Benim gibi kolsuz olmayın. Nice Copland. Ger bir dakika yazamadım. Gerçek ismim Esat. YouTube ismim Yıkık Takip. Eyvallah abim. Yarın en kötü yarın atarım. Videoyu. İzlersen sevinirim. Evet. Bir takipçi kazandık. <laughs> Güzel. kırk üç kill. kırk dört olacak ama ben biraz daha kill almam lazım ya. Biz kırk beşte mi anlaştık? Değil mi? kırk beşte anlaştık. O zaman şöyle mid çıkalım. O ne öyle? O O ne? Heh, öldü.
Cool here.
İki kişi daha var. İkisinin canı da bir. Come. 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 Come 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 come. Bas bas bas. Ben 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 ben. Ben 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 ben. Aha. Tamamdır. Anlaşmamız bitmişti. <laughs> Evet. elli olur muyuz ya? elli oluruz ya. Evet. Kolay.
on dört.
Move, my friends. Cover this area.
on beş yaşındaymış. İyi güzel. Allah Allah.
Grenade!
Banana one.
Flashbang!
Bir tane daha mı var? Aha. Aha. Kankam tut. Ölmedi ya. Neden ölmezsin ya? Sen ölmeme gibi bir şansın yok. Ben de var YouTube kanalım. Aha. Las Vegas. Abi bota geçtim, bota geçtim, bota geçtim. Öldü. Kafalardan duran hocadan anca benim abi. Güzel. Evet, sözümüzde durduk. Geçtik bile sözümüzü. Ay, çok konuştum herhalde videoda ya. Heh, geldim. Evet. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Bay bay.